Jeday Geyik. Jeday Geyik gençler. Tamam, artık bunu montajlayabilirim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Turgay ve bugün sizinle arkadaşlar e, The Forest Komik Anları devam ediyoruz. E, arkadaşlar ben videoyu çekmiştim diyecektim ama videoyu çekmiyormuş abi, o yüzden ben de böyle mal gibi kaldım. Bu arada arkadaşlar bu farklı bir save, onu da size söyleyeyim. Abi continue dediğim zaman bu çıktı ve ben de abi bununla devam etmek şeyinde kaldım yani. Video dışındayken abi işte bunları falan yapmıştım. Sonra bu evi yapmaya başlamıştım. Yani. Neyse abi, e, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar size. Yani oruç duran, pardon, oruç tutan arkadaşlar da abi e, Allah kolaylık versin diyorum. Bir daha ben o videoda bayağı bir sürü şeyden bahsetmiştim. Ne güzel Jedi Jeday geyik vardı ya. Onu koyacaktım başta filan. Onu montajlayacaktım, edecektim. Ama elden gitti işte. Abi gençler çok merak ediyorum. Ne yapıyor lan? Ana çiftleştiler az önce. Gençler merak ediyorum. Şunu merak ediyorum. Ha. Ana bayağı susamışız. Dur dur bakın. Jedi keçiye bakın. Gel abi. Abi at gibi koşmuyor mu ama bakın. İçinden geçti, gördünüz mü? Bak içinden geçiyor. Gel lan sen buraya. Kütük mü fırlatayım kafana lan? Aa yakaladım lan. Pardon, keçi dedim değil mi abi? Geyik geyik pardon. Gel lan buraya. Gel lan. Bakın bakın. İşte Jedi. Jeday geyik. Jeday geyik gençler. Tamam, artık bunu montajlayabilirim. <laughs> Abi Jedi geyiğe bakar mısın abi? Bak at gibi bir de şey çıkar, ses çıkartıyor zaten. Bu arada bizim eleman susadı. Acaba susuzluktan ölüyor muyuz? Ölmüş. Korktum lan, yemin ediyorum korktum ha. Tamam, su içelim. Soda iç. Öyle. Bu arada et sanırsam uzun bir süre şey yapıyor yani. Bu ne? Alayım mı taş? Aldım. Nerede lan o geyik? Ha dur, kuşa tutturacağım. Çok yukarı attım.
Şunu kıralım. Bu arada arkadaşlar e, The Long Dark'a başlamayı düşünüyordum ama sonra vazgeçtim. Bunun hemen size sebebini söyleyeyim. Çünkü abi iki tane hayatta kalma oyun abi bence sizi sıkar diye düşündüm. Ama abi siz dersiniz e, aha abi şimşek çaktı kesin Allah birisini çarptı hani ne diyeyim. E, eğer arkadaşlar siz derseniz e, yok şey yap devam et filan filan derseniz abi işte The Long Dark'a da başla biz sıkılmadan izleriz vesaire filan derseniz abi The Long Dark'a da başlarım. Biz içinden geçebiliyoruz mu? Aa geçtim. Dur. Ben de Jedi'yim lan. Kimmiş lan o? Ben de Jedi'yim lan. Yok da ben üstüne çıktım şimdi. Lanet olsun. Yok, ben içinden geçmiyormuş. Ya da dur. Bir deneyeyim. Aynen ben içinden geçmiyormuş. Ben Jedi değil. Abi onun, onun içinden sanki geçtim gibi oldu ama. Vurmadan önce şunları da alıyorum. Neyse gençler ne diyeyim, ee, nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada abi şu elimdeki baltayı nasıl buldum onu da size söyleyeyim isterseniz. Şu baltayı abi bakın elimdeki bu baltayı şu gemiden buldum. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş büyüyoruz e, kanal olarak. Umarım e, elli aboneye, yani hele hele yüz aboneye, belki daha tam bin aboneye kadar bence yolumuz var. Daha çok uzun bir yolumuz var abi. Ki umarım o zamana kadar da yani o bin aboneyi de görebiliriz diyorum. Bu arada arkadaşlar eğer daha da hızlı büyümemi istiyorsanız e, videoları e, paylaşmayı unutmayın. Kırar mısın? Oh yeah. Ne yapıyorsun abi sen? Değişik değişik hareketler yapıyor. O ayinini aç. Yerde ne var? Çubuk aldım. Bu arada arkadaşlar e, şu an işte böyle ev yapmam sizi sıkıyorsa da e, kusura bakmayın diyorum. Abi kafama düşecek. Ne yapıyor bu? Bir dakika şu taşları alabiliyor muyum? Alabiliyorum, dur dur dur. Şimdi alabiliyorum. Başka? Abi taş arıyorum ya.
Bu arada oradaki ateş şeyini yapmak için abi taş arıyorum ama bulamadım yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuna da koyayım iki tane taşını. Yiyebiliyoruz şu anda, yemeyeyim. Abi hakikaten bayağı güneş açtı be. Bak bu uzun bir ağaç, bence daha fazla odun gelecek bundan. Nereye düşecek? Aa takla, oha! Akrobasi yaptılar. Bildiğin abi akrobasi yaptılar ha. Bu videonun abi başlıkları artık belli. Hani akrobasi yapan odunlar ve Jedi keçi. Pardon keçi dedim, geyik. Aa yam yam. Barış, barış işareti, barış işareti. Tamam. Siz gidin, siz gidin. Siz rahatınıza bakın ya. Yürüyerek gidelim. Rahatsız olmasınlar. Uçağa doğru gidiyorlar ha bu arada. Gençler burada ben hemen kaç dakika olduğuna bakayım ve sonra da ona göre devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, yerde o taş mı alabiliyor muyum? Aynen işte bu. Ay örümcük! Geber! Vuramadım. Vuramıyorum. Gel lan, seni öldüreceğim oğlum. Bana boş boşuna Tatar Ramazan demediler lan. Öl! Aa ölmüyor. Örümcük ölmüyor mu acaba? Basayım mı üstüne? Basamıyorum ki. Bu arada orada abi ben yamyamlar gördüm. Gör, gördüm ne demek? Gördüm. Abi örümceğe bak. Abi aynen. Tamam, onlar ölmüyor.
Bu arada sekiz dakika kırk iki saniye olmuş. Ee, baktığım zaman yani birazcık daha devam edelim. Sonra da bitirelim abi. Abi oha. Abi her herkes de içinden geçiyor ha bir şeyin. Düştü kafama. Düşüremedim. Ana yerdeydi. Oha, ışınlandı abi kuş, gördünüz mü? Oha, geyikmiş la, bildim ben, gittim ayı sandım ha. <coughs> Çatı yapmaya başladık sonunda. Bir şunları da koyalım. Abi ben yakma dedim. Sen mal mısın? Neyse ısınalım abi, ne yapayım. Canına gitme. Hadi ay yapıyoruz. Ay ay ay. Ay, acıktın mı? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? Yiyeyim abi. Yedim vallahi yedim. Ya da bugün, pardon bugün bu videoyu da burada bitirelim bence. Ee, çok da uzun kuşmuş tamam. Geber. Üstüne bastım, ölmesi lazım. Ölmedi. Neyse abi bu videoyu da burada bitirelim. Ee, bir dahaki bölüme bence şeyi tamamlarız. Ya da yok, tamamlayamayız. Bilmiyorum. Bir dahaki bölüme daha farklı şeyler yaparız. Ee, eğer dediğim gibi The Forest komik anları daha çok istiyorsanız e, fazla like atmayı, yani fazla like ve yorum atmayı unutmayın abi. Yorumlarda belirtirsiniz çünkü e, sevinirim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.